Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinde yolun ortasında oluşan su dolu dev çukur korku dolu anlar yaşattı. Bir araç çukurun ortasında kaldı. Sürücü batan araçtan son anda kurtarıldı.
Umudun tükendiği anda ekipler onu çekip çıkardı. Amerika'da sürücü sulara gömülen aracından son anda böyle kurtarıldı. Teksas eyaletinin El Paso şehrinde ana yolun ortasında oluşan çukur büyük bir tehlikeye yol açtı. O sırada bir araç su dolu çukurun ortasında kaldı. Hemen olay yerine giden itfaiye ekipleri ve çevredekiler aracın kadın sürücüsünü dışarı çıkarmak için zamanla yarıştı. Aracın batmasına dakikalar kala sürücü arka camdan çıkarıldı. Sürücü kurtulduktan sonra suyun içinde kalan araç dev çukurda dibi böyle boyladı. Sular çekildiğinde ise ortaya çıkan manzara bu şekildeydi. Kullanılamaz hale gelen araçsa çekici yardımıyla dev çukurdan çıkarıldı.
Değerli izleyenler, İngiltere'de eşine az rastlanan bir trafik kazası meydana geldi. Ara yoldan çıkan bir araç diğer yönden gelmekte olan lüks bir araca çarptı. Araç çarpmanın etkisiyle lüks aracın motorunun üzerine çıktı ve araç orada da gitmeye devam etti. Tüm bu anlar güvenlik kamerasına yansıdı.
Kavşakta çarpıştılar. iki yüz elli bin sterlinlik lüks aracın üzerinde gitmeye devam etti. İngiltere'nin Leeds şehrinde eşine az rastlanan bir kaza gerçekleşti. Mavi renkli bir araç ana yola saparken ana yoldan gelen lüks spor otomobille çarpıştı. Ancak ilginç olansa mavi renkli aracın lüks otomobilin üzerinde gitmeye devam etmesiydi. Kaza sonrasında da sürücüler araçları o şekilde bırakarak olay yerinden ayrıldı. Kameralara bu görüntüler yansıdı. iki yüz elli bin dolarlık lüks aracın kaportasında hasar oluştuğu görüldü. Kazada araçlarda bulunanlar yara almadı.